Selam dostlar, Valerio kanalına hoş geldiniz. Ben Oğuzhan.
Ben Savaş.
Dostlar, yine Castle Crashers oyunumuza devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Şimdi buradan power up'larımızı vereceğiz karakterlerimize. Veriyorum kanka ben.
Evet.
Şimdi ben birazcık ne istiyorum?
Bak,
Birazcık güç istiyorum. Biraz defansa vereyim hadi.
ne kadar verebiliyorsun? Ha, 3 hakkın kalmış.
6 tane. Evet.
Aynen.
Hız ve okçuluk. Şimdi okçuluğu pek kullanmadım açıkçası. O yüzden bir tane daha güçe vereyim. Defansa bir tane daha vereyim. Kalan bir taneyi de büyücülüğe vereyim. Öyle güzel oldu gibi. Silah seçtirmiyor.
Bence de güzel.
Evet. Ama içimde de kaldı okçuluk.
En boşver ya.
Ama atak hızımı arttırıyormuş.
Ama
O yüzden şundan bir tane alabilirim.
ha, bir tane, evet, çok
Bir tane verebilirim. Dur dur dur. Hah, şöyle yapalım. Tamam, sıra sende.
tamam. Güce veriyorum biraz. Bir büyüye verelim. Biraz koruma.
Tamam. Bir tane ver bence hıza.
Bir,
Bosslarda falan ihtiyacımız olur.
evet, bir de parayı çalarken çok ihtiyacım olacak.
<laughs>
Tamam.
Zaten belli oluyor.
Evet.
Tamam, başlat bakalım.
Başlayalım.
En son bu boss'u burada boss öldürmüştük en son.
Evet, öldürememiş.
Ha, hayır, öldürememiştik. Ölmüştük. Bir an hafıza kaybı yaşadım.
Öldürememiş. O zaman artık öldürmenin vakti geldi.
Şu an daha rahat öldürürüz. Skill'lerini dodge'larız. Artık biliyoruz ne yapacağını. Derken sağ sol yap kanka.
O benim, o benim tost yaptı.
Sağ sol yap. Sağ. Beni de bir tık. Dur, kenara çekil. Tamam.
Dur hemen magiç gücümü kullanacağım. Magic. Ah. Magic.
Tamam, çok güzel.
Ben arkalayalım şunu. Kardeşim bak ayıp oluyor ama.
İyi vurduk ama bak bu sefer güçlerimizi arttırdığımız için bir zahmet yani. Çıktım.
Abi ben niye sürekli?
Sen o küçükle idare et kanka bence.
Of. Bir şey yapıyor lan bu.
Bak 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 kendini Aa, geğirdi ve kussaydın kardeş.
Patladı.
Böyle olmadı biraz.
Ben neredeyim? <laughs> Kendimi kaybettim. Aa,
Dostum biraz kussaydın ya. Bu biraz az oldu az önceki. Ye ye senin canın az savaş. Heh. Aynen. Kus ya, bu biraz az oluyor çünkü.
aynen aynen. Ben hemen Magic güçlerini kullanıyorum. Magic, Magic.
Magic.
Lan ne oluyor? Oh tazele.
Gel şuradan ye sen muzu. Ya ama bir şey diyeceğim, ben sana bütün yiyecekleri salıyorum, karşılığında sen level atlıyorsun, böyle olmaz.
Bir şey yok kardeş.
Evet, savaş dişine göre rakibi buldu orada. Onunla savaşıyor. O bar kirazı ben yiyeyim ya. Ya ama senin canın zaten full.
Refleks. Bak bıraktım, gördün mü? Refleks olmasına rağmen. Aa, düşerken bile elma yiyoruz.
Çok vurdu.
<laughs> Rahat ol, en fazla kurtarırım seni. Of. Oğlum yeter ha, yeter. Cidden sıkıldım.
Oradan çık, oradan çık, tam arkasından çık.
Neredeyim ki ben?
<laughs> Arkasındaydım. Şimdi tam karşısından çık. Ya şu seyirciler yüzünden kendimi göremiyorum.
Abi, abi alın seyircileri.
Ya şu küçükleri önceden bir düşürelim istersen. Öldü lan.
Para, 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 para. Lan hırsız. Parayı bana ver.
Yani şimdi bir şey söyleyeceğim de havadan yağıyor.
Aa, aa, aa. Para, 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 para.
Ha bir dakika. Hayır. Bir dakika. Şimdi ikimiz ve... Hayır.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Yaptığın adamlık değil bu arada.
Pardon kanka. <laughs>
Tamam. Ben anladım şu an ne yapacağımı. Bir sonraki sefere görürsün ne yapacağımı.
Yalnız turuncu benim olacak demiştim.
Yeni karakter açtık. Hadi bakalım.
Acaba ne yapsam? Hırsızlık için bir tık daha. Biraz daha olsa. <laughs> Tamam kardeşim.
Bana arttırmadı çünkü neden? Çünkü. Bence bir tane yukarıya mı gitsek yoksa karşıya mı geçelim? Ne diyorsun?
Sen nasıl istersen.
Tamam, gemide savaşırız belki, buradan devam edelim.
Tamam.
Aynen düşündüğüm gibi gemiye çıkacağız.
Ya, yalnız ben senin direkt saldıracağını düşünmüştüm.
Yani ben bir bekledim. Adam akıllı bir belki bir vs atarız diye de. Maalesef iki sıfatı da taşımıyor musun?
Hadi lan oradan. Yürü. Ne yapacağız?
Ne diyor?
Ne diyorsun lan? Konuş.
Önce şu
Hem bunlara ihtiyacımız varmış. Hadi gidelim. Geri dön. Geri dön.
dümene, yani bir şey söyleyeceğim.
Geri.
Dümene falan ihtiyacımız var. Dümeni falan nereden bulacağız? Bence bak sen savaş, ben arkada ok atayım. Böyle daha mantıklı olur.
Ben şunu alayım. Ya ben istiyorum.
Ama hepsi üstüme rushlıyor. Onu bana bir salsana bari. Prensesi aldın, onu bari bir sal be adam.
Bak sen de level atlıyorsun abi. Ah, ah.
Alakası yok, aynı level'dayız şu an. Yani kalanlardan birisini ben alabilirsem çok mutlu olacağım.
Alırsın be kardeşim.
Ama bir sonraki VS'mizde yaşamayacaksın zaten.
Onu Allah bilir.
Hayır ama benim zaten bir canım vardı, geldin sen tek attın dost.
Olmasın. İşte dedim ya, kaderin işi. Belki bu sefer benim canım az olacak. Seninki şey olacak falan filan.
<laughs>
Gözümün önünde eşeğimi çaldı.
Eşek mi lan bu, timsah? Yani dinozor da diyebiliriz bir tık.
<laughs> Paralar. Paralar, paralar, paralar.
Yalnız buradan ok atması da keyifli olur ha. Sen savaş... Aa. Bak savaş EW'ye yapınca bak timsah ısırıyor bak.
Aa ya.
Ben buna timsah diyorum ama bir tık dinozor ya bu.
Bir tık olamamış. Adamların bilmesi çok iyi olmuş ya.
Baksana Savaş. Bak bak. Ya tam sana gösterirken ölüyorum ya, çok gıcık oldum bak. Isırıyor.
Resmen düşmansın sen ya. Adama bak. Kardeşim elma bıraksaydın.
Hak etmiyorsun. Ne oldu? Bineğini aldın galiba geri. Şu konuya bir açıklık getirelim. Timsah mı sence yoksa dinozor mu? Bence her ikisi de. İkisinin karışımı.
İkisi de, ikisi de evet.
Sen kritik mi yedin?
Abi ya.
Kritik yemişsin.
Ay yeter.
Level atladı. Yeni kombon açıldı mı acaba?
Hayır. Açısı gösterildi herhalde.
Yani onu bana bari sar be adam. Haha.
Ben beğendim bunu.
Yalnız onun şeyine baktın mı sen, özelliklerine? Belki daha düşüktür.
Yeni şeyler hep daha iyidir ya. Ben bu kafadayım.
Ah, benim canım bayağı azalmış.
Level atlaman lazım.
Ya da yiyecek yemem lazım. Yemek falan. Şu an çıkmıyor.
Level atlaman daha mantıklı.
Bak ortaya gelmiş. Bence baykuşu rahat bırakalım. Olmayacak gibi.
Ne oldu lan? Ha? Korktu herhalde. Aha düştü.
Yani gerçekten onun...
Baykuştan bak ya. Açılmıyor.
Bence bunları öldürmeden onu açamayacağız gibi. Lan bir tane canım kaldı. Savaş arkadayım, beni kaldırsana.
Düşünürüz mü? Şaka şaka.
Artık şunlarla savaşmadan kaldırmayı bir kere denesene.
Of.
Oluyor çünkü öyle de. Tam zamanında W'ye basman lazım.
Basıyorum 5 defa bastım. E sen öldün mü şimdi yani? Ne oldu?
Şimdi ben öldüm, komple öldüm.
Çok saçma.
Ah savaşa.
Abi kesinlikle öleceğim.
İksir falan olsaydı bari düzelirdim. Ama bir şey değil.
Of. Oğuzhan. <laughs> Benim sana ihtiyacım.
Maalesef ya, taze bittim.
Abi hadi ya. Resmen dayak yiyorum şu an. Tamam bir dakika. Öldüm.
Evet, şimdi ben
Evet.
iki tane buna vermek istiyorum.
Ben buna vermek istiyorum.
Tamam, yine buraya oynayacağız.
Oynayalım o zaman. Hop.
Oğlum hayırdır lan sana? Hayırdır oğlum? Yalnız elektriği bayağı sağlam veriyor ha.
Kaç volt acaba? <laughs> Sen.
1000 volt falan vardır.
Tamam, iki kere yapması lazım bu işlemi. Yaptın, artık yere düş. Üç kere mi yapıyorsun bunu? Yalnız arkadaki okçu beni bitiriyor ya. Ya şu okçudan.
Ay senin okunun amına koyayım sen. Burayı sansürleyeceğim.
Ben az önce oyunun altı alıp senin ses ayarını bir tane uğraştım ama. Umarım hiçbir şey olmamıştır. Bakarız oraya zaten.
Evet.
Ha, aynen, ben burada adamı döveyim sen aynen. Aynen ya.
Benim bir tık daha hızlı arttırmam lazım.
Ha, ne oldu? 8 vuruyorum, 8.
Gözlerim ne oldu?
8 vuruyorum. Ya şu okçuları bitirmemiz lazım. Savaş.
Oğlum hepsinde ok var zaten.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Arkaya geçen oku.
Değil mi? Salın artık beni.
Oğlum bunlar niye bu kadar çok ya?
Bilmiyorum ki, skill'lerimi de boş atıyorum. Tam skill atıyordum. Ya ben doğru yere atıyorum. Atamıyormuşum demek. Benim çok az canım var ya. Sen onu al, ben bunu. Ha, ben bunu aldım. Bir şey diyeceğim. Kalkan neyleydi? Bunu şu an tekrar hatırlatsana bana.
Şu.
Ya biz neden bu Q'yu hiç kullanmadık peki şu an? Sen ne gördüm az önce? Ya ben Ceylan'a binmek istiyorum. Lan tam tatlı diyecektim ki bu hareketi yaptı.
İşte.
Ya bir şey diyeceğim. Aa hadi. Ya beni canlandır artık. Bence canlandıramam.
Dedim, abi nasıl canlandırayım ya?
Kalkanını kullan.
Manyak mısın? Kendime hayrım yok. Oğlum bu hayvan ne işe yarıyor? Can verse bari. Bir şey yapsın. İyi bari. Canımız fırla.
Bir level atladım bari.
Aynen. Şu an bu hareketi çok fazla yapıyorum. Belki merak edenler oluyordur. Bunun sebebi hem oklardan kaçmak hem de damage vermek yani. Tamam, her zaman kaçamıyorsun bu arada.
Q'yu kullansana.
Kardeşim Q'yu kullanırım. Kullanmasına da bak. Ben Q'yu kullanırken adam arkadan ok atıyor.
Tüh be. Ya canın çokken beni kaldırmayı denesene kanka.
O oku var ya.
Bence olur.
Aynen. Oğlum nefes alamıyorum ki. Ayak normalde savaşırken ayakta bir dakika duruyor.
Beyblade'e döndün yalnız.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Ne söyleyeceğim? Bu oyunda bunlara ok verilmesi kadar saçma bir şey yok. Abi nefes alamıyoruz ki.
Spamlıyorlar resmen ya. <laughs> Talim yapıyor adam üstünde.
Dur.
Hadi beni kaldırırsın bence.
Anlamaya çalış. Dur.
Hemen takla at S ile.
Of. Tamam.
Savaş tek şansın beni kaldırmak bence. Yoksa bu level'ı geçemeyeceğiz.
Aynen kanka. Ya dur oğlum nasıl bak o seni şey yaparsam tamam mı? Direkt bana ok atacak. Zaten bozulacak. Sen de öleceksin.
Tamam.
Buraları biraz hızlı geçerim ben oyunda. Şey neydi ya adı?
Videoda.
Aynen render'da.
Tamam. Aa,
Şu şeyi.
oyun biraz zorlayıcı burada.
Evet.
Lan. Ya bir de çok kişiler abi. Bir de hasar da... Bir şey söyleyeyim mi? Sen 6 vuruyorsun. Benim elimdeki silah kaç vuruyor biliyor musun? Hadi lan alırsın. Ah. Oh be. Şimdi ben hallederim bunların hepsini. Ya benim attığım... Hı, tamam güzel. Hadi bakalım.
Aynen. İyi bari bunlarda ok yok.
Heh güzel. Bunlar iyi, bunlar insaflı ya biraz. Shadow. Aynı silah.
Abi hainsin ya.
Gel al. Al al. Bendekinin aynısı.
Yo değil.
Ya ben değiştirmişim silahımı. Benimki kaç vuruyor ki? Ben az önce gördüm bu arada. Oo.
Buna ne oluyor ya?
Bu bile birinden korkuyorsa gerçekten büyük bir boss bizi bekliyor.
Oğlum, osurarak gitti peki.
<laughs> Bunun bile korktuğu birisi varsa bakalım ne çıkacak karşıma.
<laughs>
Yani iki sen alsan iki ben alsam olmazdı değil mi?
Lan, lan nereye gidiyor?
Salalım ya, ona yazık. Dur bu da çamaşır yıkıyor. Buna da ellemeyelim derken silah çekti.
Silah çekene silah çekeceksin kardeş.
Ya sen benim silahımı almışsın Savaş.
Evet. <laughs> Sen de benim eşeğimi almıştın.
<laughs> Nasıl bir takas? Ha, aynen aynen. Dur önce şunu açalım da hemen. Belki işe yarar. Vuramıyoruz ya bir de. Ah, keşke onu daha sonra açsaydım.
Abi çok boşa gitti biliyor musun?
İyi, bunlar insaflı biraz.
Ah, ya ben de tam lan
Al birin. Aa, öyle bir combo yedik ki.
<laughs>
Öyle bir combo yedik ki. Dostlar videoyu burada bitiriyoruz. Bitirelim bence burada. Bu videoyu da.
Nasıl istersin?
Değil mi?
Evet.
Abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz. Yorumlarda da belirtirseniz önerilerinizi. Çok mutlu edersiniz bizi.
Çok mutlu oluruz.
Kesinlikle.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı ve bizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, iyi günler.
Kendinize iyi bakın.